Burada Mustafa'yı sol bek yaptınız. Oradan onu kullanmaya çalışıyorsunuz. İyi güzel ama Trabzon için her şey çok yeni ve erken, beklemek lazım. Ama oyun içinde değişiklikleri yapıyor hoca. Oyun değişikliklerini yapıyor. Sadece oyuncu değişiklikleriyle değil. Onu da dün aşağı yukarı ikinci devreydi tabii. İkinci devrenin 10. dakikasından sonra falan Onuachu'yu çekmesi geri, diğerini hücumda bırakması oyunun gidişatına göre güzel şeyler olacak ama sabır lazım. Bizde o sabır var mı onu bilemiyorum ben.
Taner de onun altını çizdi.
En ufak bir ters gidişatta hemen bir yerlere yükleniyoruz. Bu burada oynar mıydı? Bu böyle olur muydu? Hoca bu değişikliğinde olay o değil. Olay oyuncunun değişiklikleri falan değil. Süreklilik önemli. Devamlılık, oyun tarzınızda süreklilik önemli. Bunu da oturturlarsa tabii bu da oyuncularla oluyor. Sadece elinizdeki oyuncular lig için sizi nereye, yarışmanın neresinde tutar? Şu andaki kadrodan bahsediyoruz. O biraz zorlar Trabzonspor ama orta sahibi oturttukları zaman forvette bir sıkıntıları yok gibi gözüküyor. Yani hücum hattında sağlam bir hücum hattı var. Onuachu zaten hepimizin bildiği ne katkıları veriyor. Bir de sakat sakat oynuyor. Yani belli tam hazır olmadı. Dün de çıkartmaların nedeni zaten o. Çok oynamak istemiş, öyle söylendi dün. Yani biraz da daha oturduğu zaman bir de böyle oyuncular nereden besleniyor? Hep kenarlardan. Siz kenarlardan iyi top getirirseniz bu da size ilk geldiği gibi o olayda Trabzon'u biliyorsun. Cornelius neyle beslendi? Açıklarla beslendi. Ondan sonra gelen bütün stoperler, hepsi santraforlar, hepsi açıkların getirdiği ortalarda. Bu da bu tarzda bir oyuncu. Bunu da getirebilirseniz santrafor genç olan Augusto ışığın da ötesinde bir ışık var onda.
Augusto.
Biraz ne kadar fazla oynarsa herhalde Trabzonspor'a faydalı olacak gibi gözüküyor.
Siz o potansiyeli gördünüz.
Var yani onda o ışık var. Hani Göztepe'nin santraforu vardı ya, Leipzig'e gitti.
Romulo.
Romulo'nun biraz daha değişik bir karakteri var bunda. Daha böyle ikili mücadele fazla olan, daha sprinter bir oyuncu ama tabii oynama önemli. Yani çok fazla oyunun içinde kalması lazım ki oyununuza da adapte olsun ve sizin istediğinize adapte olsun. Ben ön tarafının Trabzonspor'un verimli olduğunu düşünüyorum. Ama orta sahayı mutlaka adam istiyor.
Orta saha herhalde Taner üretkenlik sağlayabilmek
Hı hı.
Bir de oyunu tutma, oyunu kurma, çabuklaştırma.
açısından en azından ilk iki maçı gördük. Evet. Oyunu akıtabilme.
Tabii.
İşte onlar da transfer harekatında şu an hedefledikleri noktalar.
Yani işte
Hı hı.
Yani şu anda Trabzonspor'un transfer dönemi bitmedi ve almaya çalıştıkları oyuncular da var ve bu teşhisi evet yani Fatih Hoca'nın da koyduğu düşüncesindeyim ki arayışları da biraz daha bu yöndeydi zaten.
konuşuyorlar evet. Ve genç bir takım oldu.
Ama şuna dikkat etmek lazım. Yani bir oyuncuyu sakat sakat oynatmak, oynamak istedi diye oynatma kısmı Yani futbolun gördüğü en büyük hatalardan bir tanesi.
Ben de dün onu söyledim. Olmaması gereken bir şey.
Ve bunu daha önce birçok kez de ben oynamak istiyorum hocam, oynayacağım dedi diye hoca direnemiyor, sahaya atıyor oyuncu, oyuncu sakatlanıyor, geri çıkıyor. Hamza Hamzaoğlu, Burak Yılmaz ikilisinin bir ara yaşadığı gibi. Dakika 34 oyuna giriyor oyuncu, 35'te geri çıkıyor.
Evet.
Yani bunlar oyuncunun inisiyatifine bırakamayacak kadar ciddi konular. Yani milyonlarca euro yatırım yaptığınız bir oyuncu oyuna ne zaman gireceğine karar veremez.
Herhalde.
Sakatlık yaşamış ve sakatlığı olan bir oyuncunun oyuna girip giremeyeceğine teknik direktör de karar veremez. Sağlık ekibi karar verir. Çok büyük bir hata. Ben Trabzonspor yönetimin yerinde olsam Onuachu'nun sahaya sakat sakat sürülmesiyle ilgili bir rapor isterim. Bu nasıl bir ihmaldir diye bir sorarım. Yani çünkü bu takım Çemişgezek Spor değil. Yani bu takımın sahaya sürdüğü her oyuncuyla alakalı önce bir sakat olmadığıyla alakalı, oynayabileceğiyle alakalı da elinde bir rapor olması lazım. Çok büyük bir yanlış. Çünkü Onuachu sakat sakat oynar. Sonra bir sakatlık problemi daha da genişler. 3 hafta 5 hafta olmaz. Yarın sen çıkarsın X bir maçına santrforsuz. Ondan sonra vay ben niye Onuachu'yu oynattım o maç dersiniz.
Bu genelde bütün takımlarda yaşanan bir olay. Oyuncu istiyor, oynamak ister oyuncu ama sizin ölçümleriniz vardır. Sağlık ekibi siz
Çünkü sebep ne hocam biliyor musunuz? Biz kulüplerimizde çatıya teknik direktörü koyduğumuz için bu sorun yaşanıyor. Teknik direktör futbol kulüplerinde çatı değildir. Yani biz teknik direktörü buraya koyuyoruz, altına kadro kuruyoruz. Çatı sportif direktördür.
yani olmayan bizde.
Çatıya sportif direktörü koyarsın, o sportif direktör gerekli departmanları altına kurar. Bu departmanlardan bir tanesi teknik direktördür. Ama bizde ne yazık ki bizde dünyanın tam tersine göre teknik direktör çatı, o ne istiyorsa o yapılıyor.
Her zaman söylediğimiz bir olayda. Şimdi burada ben Kerem'i oyuna atacağım. Ne zaman konuşurum sağlık ekibi bana sunar. Bunu son 10 dakikada. Yavaş yavaş. Son 20 dakikada. Bunlar bellidir yani, bunlar ölçülür artık, eskisi gibi değil ki. Eskiden masörler diyordu ki sana tamam hocam oynar diyorlardı. Atıyordun, oynatıyordun. Giderse gidiyordu, <laughs> gitmezse bir bakıyorsun 5 dakika sonra pat diye gidiyor, atıyordu. Ama şimdi her şey var, bilim.
İmkanlar çok daha farklı.
Ölçü çok fazla. Ölçüyorlar. Bana der ki hocam en fazla 7 dakika oynatabiliriz. Yavaş yavaş adam. Ve hatta 15 dakika kafadan attığın zaman ister istemez oyuncu o eforu sürüyor. <clears throat> Nedir? Ambiyans farklı. Sen de bir şeyler vereceksin ve bu sefer fazla da yükleme yaptığın zaman bir yerden bir yerden
Hı hı. Mesela ben Okan Buruk'u bu anlamda takdir ediyorum. Yani Icardi'yi geçtiğimiz yıl oynatabilirdi. Oynatmadı.
ama işte
Osimhen'i oynatabilirdi. Bekledi. Oynatmadı.
burada Yener ama önemli.
Yani şöyle yani Okan Hoca burada kendisini çatıya koysaydı eğer oynayacaksın derdi.
Ama Yener,
Sağlık ekibinin raporlarıyla hareket ederek oyuncunun beklemesi gerekiyorsa bekletti.
Doktor Yener burada çok ön planda Galatasaray'da o konularda ki
Riske girmedi.
Çok uzun süredir çalışıyor. O da çok büyük bir artı.
Evet yani bir de her tabii
Yani Taner'in bahsettiği gibi o yapısal o çatıyı oluştururken kulübün içinde doktorun da, masörün de herkesin belli bir payı
Hı hı.
çok çok yani Yener bu konuda uzman.
var.
Tabii diğer ekiplerimizde de var ama işte burada futbolcuyu bırakmayacaksınız orada. Yani ben oynarım, ben ederim, ben hazırım, hazırım. Siz futbolcu ister, hepimiz biz de geçirdik buralarda, evrelerden geldik. Yani istiyorsun oynamak ama iş öyle değil yani. Bu sefer zararı kulüp çekiyor. Uzun vadeli gittiği zaman her taraftan yapıyorsunuz ve ekonomik şartlar ödüyorsunuz. Bunun vecibeleri var. Vecibelerin yerine bir 6 ay 7 ay oynamamak ne demek bir takım için?
Tabii canım.
Bu sefer tekrardan onun yerine bir oyuncu bulacaksınız. Bir de transfer sezonu bittiyse yanmışsın.
Gaziantep'te sezonu kapattı oyuncu işte. Her ne kadar zeminden olsa bile ne yazık ki sezonu kapattı.
İşte mesela Antep'tekinden bahsediyor.
Evet.
Ama o kimin orada işte orada bir daha esnedi abi, niye atıyorsunuz ki içeri?
Düşünün yani.
Neden atıyorsun içeri yani? Yazık günah çocuğa, o ister abi oynar, anlamaz o. Ama sen sağlık ekibi olarak görüyorsun, esnemiş belli.
Evet.
Attın onu 5 dakika sonra gitti. Allah kimseye vermesin sakatlıklar ama bu konularda da hocalarımız da kulüp doktorlarını ön planda tutmaları lazım.
Amin.
Çünkü bizler onlar kadar bilemeyiz, onlar kadar hiç bilemeyiz. Bilemeyiz yani. Nereden bileceksin abi onu? Bütün onun kasıkta farklı bir problem var, alt adalede farklı var.
Tabii her gün beraber çalışıyorlar.
Yani bir de bunlar antrenmana başlamadan önce bir şeyden geçiyorsunuz. Masaj oluyorsunuz, ön masajınız var, hazırlığınız var. Veyahut da diyor ki Kerem'i bugün hocam çıkartmayalım, şeyde geçsin, savuna yapsın, örnek veriyorum, ya da su masajı yapsın, ne bileyim ağırlık çalışsın. Bunları siz kale almanız lazım.
Evet.